Daha detaylandırarak ve anlamlı gideceğiz diye düşünüyorum. Önce orman köyleriyle başlayalım.
Tabii.
Orman köyleri dediğimiz zaman yaklaşık 21 bin orman köyünden bahsediyoruz. 7,5 milyon da nüfustan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla orman köyleri hakkında ekran başındaki izleyicilerimizi biraz bilgilendirelim. Hem bu nüfusa ilişkin hem de orman dediğimizde bizler için, şehirdeki insanlar için çok güzel çağrışımlar yapar. Temiz havadır, yeşil, doğal kaynağın en yakınındasınız, içindesiniz.
Evet.
<coughs> Fakat orada yaşamak, orman köylüsü olmak başkaca çağrışımları da yapıyor.
Evet.
Onların karşılaştıkları problemler var, sıkıntılar var.
Evet. Evet.
Orada yaşıyor olmak, oradan hayatını kazanıyor olmak çok da öyle bizim gördüğümüz kadar kolay olmasa gerek diye düşünüyorum.
Evet.
Buradan başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii, tabii. Siz zaten <laughs> benim söyleyeceklerimin önemli bölümünü özetlemiş oldunuz. Yani ipuçlarını verdiniz.
Evet.
Ormanlar güzel. Orman doğanın işte en şey olduğu, kendini belli ettiği her şeyiyle.
Çok güzel. Hı hı.
Tabii ormanlar bir ekosistem.
Evet.
İçinde yani insanlar yaşıyor. Yani bizim insanlarımız yaşıyor ormanların içerisinde. Yani işte köyler, yerleşim yerleri oluşmuş.
Hı hı.
Ama orman bundan ibaret değil.
Değil.
Görülen ağaçlardan ibaret de değil.
Hiç değil.
Orman bir dediğim gibi ekosistem içinde çeşitli biyolojik şeyleri, varlıkları barındıran
Evet. Hı hı.
florasıyla, faunasıyla çok büyük bir zenginlik.
Hı hı.
Yani içinde sayısız türde böcek, işte sayısız türde çiçek, canlı, <clears throat> işte sürüngeni, şunu bunu.
Canlı varlık. Hı hı.
Yani irili ufaklı canlısı her şeyle orman bir ekosistem.
Hı hı. Evet.
O yanıyla elbette ki bir değeri de biçilemez.
Kesinlikle.
Yani bu ormanlar kaç lira eder gibi bir ekonomik değer biçmek zaten baştan bu işe yanlış bakmak demektir.
Hı hı.
<clears throat> Değeri en zor biçilebilecek şeylerden bir tanesidir. Aynı bir insanın canlının değerini biçmek mümkün olmadığı gibidir.
Mümkün olmadığı gibi. Evet, evet.
Yani bir anlamda öyledir.
Hı hı.
Yani bazen şu sorularla karşılaşabiliyoruz tabii. Yani ormanlar mı önemli, insanlar mı önemli? İkisi de önemli. Yani ne demek?
Ay, kıyaslayamayız ya da ayrıştıramayız.
Yani şimdi ormanlarla hani şöyle yani ormanın tahrip olmasında bir mahsur yok. Yeter ki insan zevkini alsın. Nasıl alsın? Ormanların içine istendiği gibi villalar yapılsın, istendiği gibi işte şu yapılsın, bu yapılsın.
Hı hı.
Yani insan da ormandan zevkini alsın. Yani
Sadece bu kuşak alır o zaman.
o zaman birileri alır, birileri avucunu yalar.
Evet. Gelecek kuşağa hiçbir şey bırakamayız bu anlamda.
Evet. İşte o nedenle burada ormanların önemini vurgulamak istedim ama diğer taraftan da insan elbette ki önemli.
Hı hı. Evet.
Ancak ormanları insanlarla, yani insan orman mı, insan mı orman mı gibi kıyaslamayı da anlamsız bulurum. Şimdi orman köylülerimiz, ormanlar önemli her şeyin.
Çok doğru.
İçinden Sağlanan ürünler, hasat, yani gerek en akla gelen tomruk, kereste, ahşap, yani işte oturduğumuz, yattığımız, işte beşikten mezara kadar diye atalarımızın söylediği o ihtiyaç.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İşte o arada bir sürü şey var. Beşikten mezara kadar. Yani biri doğduğunda hemen, biri de öldüğünde en son tahta konulurken, ama arada birçok ihtiyacı da ahşaptan karşılama durumundayız.
Hayatımız boyunca. Evet.
O anlamıyla ilk akla gelen ahşap oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sadece o değil. Yaşamımız için en önemli olan şeylerden bir tanesi ormanların <clears throat> karbon emisyonuyla ilgili görevleri var.
Evet, evet. Nefes alabilmemizi sağlıyor işin özü.
Temiz yani nefes, yani sadece orman içerisinde yaşayanlar için değil, genel olarak dünya için.
Yaşamımızı sağlıyor. Evet. Herkes için.
Şimdi işte ormanlar zaten artık dünyanın malı diye görülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bütün doğa için aynı şey söylenebilir.
Evet.
Yani nasıl işte küresel ısınma var, şu var, bu herkes telaşlanıyor, bütün dünya telaşlanıyor, bilim adamları ortak şeyler yapılıyor.
Hı hı.
Ormanlar artık dünya diyor ki ormanlar sadece o ülkenin değil.
Hı hı.
Yani değil derken yani böyle bir egemenlik hakkına müdahale değil.
Sahiplenme değil, evet. Müdahale değil. Hı hı. Hı hı.
Sadece uyarılar. Ya arkadaş senin ormanın var, benim yok ama senin çok benim az ama benim çok ben istediğim kadar keserim yapmayalım.
Hoyrat davranamazsın diyor aslında. Hı hı. Hı hı.
Yani bu çünkü yer küre dediğimiz dünya içinde eğer yaşayacaksa insanlar yaşamaya devam edeceklerse gerekli olan şeylerden yani orman, su, hava, toprak gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu üç şeyi hep öğrettiler bize.
Evet.
İşte bu su, hava, toprağın da olmazsa olmazı şeydir, ormanlardır.
Ormanlardır.
Yani bu ormanlar öyle oluyor ama onların da sürdürülebilirliğini sağlayan bir kaynaktır ormanlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ormanları o bakımdan dünya diyor. Yani biz bunu özetle şöyle diyoruz. Benden evvel de çok söylenmiştir mutlaka.
Hı hı.
Ormanlar dedelerimizden bize miras değil, torunlarımızın bize emanettir.
Evet. Emanettir. Evet.
Yani biz mirasçılık yapmayacağız.
Hı hı.
Aksine gelecek kuşaklara emaneti sağlıklı bir şekilde teslim edeceğiz.
Sağlıklı bir şekilde ulaştıracağız.
Orman köylüsüne gelince tabii ki ormanlar güzel, çok hayran olunacak doğal güzellikleri var.
Hı hı.
Yani suyuyla, havasıyla, yeşilliğiyle, diğer canlıyla.
Evet.
Ama onun zorlukları da var.
Kesinlikle.
<clears throat> Orada yılda bir defa veya yılda birkaç defa iyi hava koşullarında bazen altınızda iyi araç varsa kış koşullarında falan da güzeldir ormanlar.
Evet. Kesinlikle.
Yani işte kayak yapılıyor bildiğiniz gibi işte.
Hı hı.